Şöyle bir yanlış bilgi var. Ee, yemek yerine meyve sebze yiyelim. Özellikle de yatarken meyve sebze yiyelim akşamları. Ee, birazcık da fazla kaçırınca ya ne olacak meyve sebze yedim, bana ne kadar kilo aldırabilir ki veya ne kadar yağ stoklatabilir ki gibi bir yanlış düşünce var.
Kavun, karpuz, üzüm, şeftali birbirinden lezzetli yaz meyveleri sofralardaki yerini aldı ancak sağlıklı bir yaşam için meyve tüketimini belli bir seviyede tutmak gerekiyor. Çünkü yaz meyvelerini fazla tüketmek obezite ve diyabete davetiye çıkarıyor.
Oysa meyvelerde özellikle fruktoz şekeri vardır. Fruktoz şekeri. Fruktoz şekerinin biyokimyasal olarak bir özelliği vardır. Glukoz da yağa dönüşür ama fruktoz daha çabuk yağa dönüşür. Çünkü yağa dönüşme yolağı daha kısadır. Dolayısıyla bizim yediğimiz fazla fruktozlar özellikle yağ e, moleküllerinin yapılmasına bizzat neden olur. Çünkü e, dediğim gibi glukozdan daha çabuk yağa dönüşür.
Uzmanlarsa özellikle akşam yemeğinden sonrasına dikkat çekiyor. Bir porsiyonu da geçmemek gerekiyor.
Meyve ve sebzeleri de hele akşamleyin yerken çok riskli alıyoruz. Bir de bir porsiyonu fazla geçirmemek lazım. Yani bir porsiyon sekiz on tane kiraz demek mesela günümüzdeki meyvelerden. Ee, bir, bir porsiyon karpuz, bir dilim karpuz demek, küçük bir dilim. Ee, biz onu biraz fazla abartıyoruz. İşte üç dört dilim karpuz, işte iki tabak, bir tabak e, kiraz derken tabii bu fruktoz seviyemiz artıyor. Dolayısıyla yağ dönüşüm hızımız da artıyor. Meyve ve sebze yerken de özellikle e, akşam saat yemekten sonra bunları yerken e, çok dikkat etmemiz lazım ve bir porsiyonu asla geçirmememiz lazım.